Sefer?
Kiraz Hanım merhaba. Nasıl olduğunu sizi merak ettim.
İyiyim, iyiyim. Daha iyiyim, sağ ol. Sedef sağ olsun hiçbir şey yaptırmıyor.
Aferin ona. Hasılatı getirdiydim, buyurun.
Aa, teşekkür ederim, hiç gerek yoktu. Acelesi yoktu yani. Daha sonra da alabilirdim.
Yok olsun. Zaten size karşı mahcubum.
Niye öyle söyledin? Sen bana bir zarar vermedin ki.
Öyle de işte size karşı çok kırıcı laflar söyledim. Ya ben hastanede bizzat söyleyeyim dedim ama ben sizden çok özür dilerim Kiraz Hanım. Sizin suçunuz yokken size yüklendim. Bana yakışmadı. Size söylememem gereken lafları söylemek bana yakışmadı. Hakkınızı helal edin.
Yok estağfurullah. Sen çocuklarını düşündüğün için söyledin o lafları. Hem kim olsa aynısını yapardı. Hatta daha fazlasını yapardı. Ben kırılmadım yani.
Omuzlarımdan büyük bir yük kalktı. Teşekkür ederim. Kiraz Hanım o zaman ben şey diyorum. Bundan sonra iki dost olalım mı? Hem böylelikle yıldızlarımız da çarpışmaz. Aynı gökyüzünde iki komşu gibi.
O olur. Sefer ve Kiraz. Namı değer asfalt ağlatan iki dost. Ah.
Ay aman aman iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Bir an öyle heyecanlanınca, daha doğrusu hareket edince acıdı biraz.
Oldu o zaman ben yarın hasılatını getiririm. İyi günler.
Sefer. Biz artık iki dost olacaksak bu aramızdaki sizli bizli konuşmayı kaldırsak mı?
Olur tabii Kiraz Hanım değil mi? Kiraz olur tabii. Görüşürüz.
O da iyi günler. Sedef, sen nereden çıktın?
Her şeyi gördüm Kiraz abla. Yani şeyi Sefer abiyle konuştunuz ya onu işte.
Evet, parayı getirmiş sağ olsun. Çok iyi bir insan.
Sefer abi iyidir. İyi adamdır Sefer abi. Alınacakları getirdim bu arada.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Neyse ben gideyim o zaman.